13. yüzyılda Anadolu'da yaşamış bir düşünürün felsefesi, bugünün aşırı karmaşık ve gürültülü dünyasında bize gerçekten ne söyleyebilir? Bugün masamızda işte bu sorunun cevabını arayacağız. Anadolu irfanının temel taşlarından Hacı Bektaşi Veli ve onun başyapıtı Makalat'ı konuşacağız. Elimizdeki kaynak da oldukça özel. Türkiye Diyanet Vakfı'nın Alevi Bektaşi Klasikleri serisinden çıkan Profesör Doktor Ali Yılmaz, Profesör Doktor Mehmet Akkuş ve Doktor Ali Öztürk'ün hazırladığı Makalat incelemesi. Senin için bu eserin derinliklerine inecek, özünü damıtmaya çalışacağız. Hacı Bektaşi Veli kimdi? O meşhur dört kapı 40 makam felsefesi aslında ne anlama geliyor? Gel bu kadim öğretinin temel taşlarına birlikte bakalım.
Girişe şunu eklemek sanırım çok önemli. Elimizdeki bu yayının kendisi bile başlı başına bir mesaj taşıyor. Bu eseri sadece belirli bir inanç grubunun metni olarak değil, tüm Anadolu kültürünün ortak hazinesi olarak görmek gerekiyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın böyle bir seriyi yayımlamasının arkasındaki motivasyon, metnin ön sözünde de belirtildiği gibi toplumsal uzlaşma ve hoşgörü kültürünü geliştirmek. Yani daha en başından elimizdeki metin bir köprü kurma çabasının ürünü, bu da yapacağımız sohbeti daha da anlamlı kılıyor.
Kesinlikle. O zaman en temelden başlayalım. Kim bu Hacı Bektaşoğlu? Yani evet, ismini hepimiz duyuyoruz ama onu tarihsel bir çerçeveye oturtmak gerekirse nasıl bir figürden bahsediyoruz?
Şöyle düşünelim, 13. yüzyıl, Anadolu için inanılmaz çalkantılı, kaotik bir dönem. Moğol istilaları her şeyi alt üst etmiş, siyasi otoriteler zayıflamış, insanlar büyük bir güvensizlik ve korku içinde. İşte Hacı Bektaşi Veli tam da böyle bir ortamda Horasan'dan, yani bugünkü İran, Afganistan, Türkmenistan coğrafyasından Anadolu'ya gelen bir Türk mutasavvufu, Anadolu'nun hem Türkleşmesi hem de İslamlaşmasında kilit bir rol oynadığı kabul edilir.
Yani aslında bir kriz döneminde ortaya çıkan birleştirici bir lider figürü, insanların tutunacak bir dala ihtiyaç duyduğu bir...
Tam olarak bu, tam olarak bu. Ama onu özel kılan sadece yaşadığı dönemdeki etkisi değil. Ölümünden yüzyıllar sonra bile öğretisi, sevgisi, felsefesi nesilden nesile aktarılarak canlı kalmış. Kaynaklar onu etrafındakileri sürekli iyiliğe, doğruluğa ve güzele çağıran, sevgi dolu, kucaklayıcı bir önder olarak tanımlıyor. Tabii hayatına dair çok fazla tarihsel belirsizlik de var.
Arkasından mı bakıyoruz ona?
Bir bakıma evet, doğum ve ölüm tarihi gibi temel bilgiler bile kesin değil. Rivayetlere göre asıl adı Mustafa bin İbrahim, Bektaş ise sonradan aldığı bir isim. Soyunun Hazreti Ali'ye dayandığına dair çok güçlü bir inanç var Alevi Bektaşi geleneğinde, ancak bunu kanıtlayacak kesin tarihsel belgelere sahip değiliz. Ama onun düşünsel DNA'sını anlamak için en önemli anahtar Ahmet Yesevi ile olan manevi bağı. Yesevi öğretisinin bir takipçisi ve onun İslam anlayışını Anadolu'ya taşıyan en önemli isimlerden biri olduğu genel kabul görüyor.
13. yüzyılın ortalarında da Suluca Akarahöyük'e, yani bugünkü Hacı Bektaş'a yerleşip burayı bir merkez haline getiriyor.
Hı hı. İşte o merkezde ürettiği düşünceler de en net şekilde makalatta karşımıza çıkıyor sanırım. Bize biraz o eserden bahseder misin? Neden bu kadar önemli ve temel bir metin olarak kabul ediliyor?
Makalat, onun felsefesinin, insana ve evrene bakışının, yani adeta bir yol haritası, bir insanın hamlıktan olgunluğa, yani insanı kamil olmaya giden yolda neler yapması gerektiğini anlattığı en kapsamlı eseri. Bu yüzden bu kadar merkezi bir konuma sahip.
Peki eseri bizzat kendisi mi kaleme almış, yoksa onun sohbetlerinden, sözlerinden mi derlenmiş? Bu neden önemli? Yani kendisinin yazmasıyla başkasının derlemesi neyi değiştirir ki?
Bu çok güzel bir soru. Bu metnin doğasını anlamak açısından önemli bir tartışma. Eserin özünün ve fikirlerinin tamamen ona ait olduğu konusunda bir şüphe yok. Ancak metnin bizzat onun kaleminden mi çıktığı, yoksa sohbetlerinin daha sonra bir müridi tarafından mı yazıya geçirildiği net değil. Bu neyi değiştirir? Eğer bir derleme ise derleyenin yorumu ve öncelikleri metne bir miktar yansımış olabilir. Ama genel kabul, metnin Hacı Bektaş'ın düşüncelerini birebir yansıttığı yönünde.
Said Emre diye bir isim.
Evet, bu müthiş bir detay. Menkabelere, yani onu anlatan hikayelere göre makalat aslı Arapça. O dönemde ilim dili Arapça olduğu için bu doğal. Fakat Said Emre adında bir dervişin bu derin felsefeyi halkın da anlayabilmesi için Türkçe'ye çevirdiği anlatılır. Bu, öğretinin sadece okumuş elit bir zümreye değil, geniş kitlelere, sıradan insana ulaşmasını sağlayan devrimci bir adım aslında.
Yani bilginin demokratikleşmesi gibi bir durum var ortada. Felsefeyi fil dişi kuleden indirip halkın arasına karıştırmak. Peki elimizde eserin tek bir versiyonu mu var?
Hayır. Ve işin ilginç taraflarından biri de bu. Elimizde tek bir makalat yok. Arapça aslından çoğaltılmış farklı el yazması kopyaları, yani nüshalar var. Üstüne bir de bunların manzum, yani şiirsel formda yapılmış Türkçe tercümeleri var. Bu kopyaların Manisa, Ankara, İstanbul gibi farklı şehirlerdeki kütüphanelerde bulunuyor olması bize şunu gösteriyor. Bu eser yüzyıllar boyunca durmadan okunmuş, kopyalanmış ve üzerine düşünülmüş. Canlı yaşayan bir metin olmuş.
Bu kadar farklı kopyanın olması, metnin zaman içinde değişime uğramış olabileceği anlamına mı geliyor? Yani bugün okuduğumuz makalat 13. yüzyıldakiyle birebir aynı mı?
Kaçınılmaz olarak küçük farklılıklar, kopyalayanların yaptığı eklemeler veya çıkarmalar olabiliyor. Bu, bütün el yazması metinlerin kaderidir. Ancak ana felsefe, omurga, yani şimdi konuşacağımız dört kapı 40 makam sistemi, bütün nüshalarda tutarlı bir şekilde korunmuş. Metnin kalbi değişmemiş diyebiliriz.
O zaman artık o kalbe inelim. Hacı Bektaş felsefesinin omurgası, dört kapı 40 makam. Bu kulağa çok mistik geliyor ama en basit haliyle nedir bu?
En basit haliyle bir insanın manevi olgunluğa ulaşma yolculuğunun dört ana aşaması ve bu aşamalar içindeki 40 adımdır. Bir tür kişisel gelişim haritası gibi düşünebilirsin. Benzetme yapacak olursak bir dağa tırmanmak gibi. Dört kapı bu tırmanıştaki dört ana kamp alanı gibidir. 40 makam ise o kamplara ulaşmak için atman gereken 40 sağlam adımdır.
Güzel benzetme. Peki ilk ana kamp, ilk kapı nedir? Nereden başlıyor yolculuk?
Yolculuk şeriat kapısıyla başlıyor. Şeriat, kanun demektir. Bu, işin temelidir, alfabesidir. Dinin ve ahlakın temel kurallarını içerir. İman etmek, ilim öğrenmek, ibadetlerini yapmak, helal kazanmak, kimseye zarar vermemek gibi makamları, yani adımları vardır. Bu, bir binanın temeli gibidir. Temel sağlam olmadan üst katlara çıkamazsın. Kesinlikle. Sadece yapma yapma listesi değil, aynı zamanda toplumsal düzenin de temelini oluşturan bir ahlak yasasıdır. Ama yolculuk burada bitmiyor. Bu sadece başlangıç. İkinci kapı, tarikat kapısı, yani yol kapısı. Artık sadece kurallara uymak yetmez. Bu aşamada kişi bir mürşide, yani bir rehbere bağlanır ve bilinçli bir manevi yola girer.
Şeriattan tarikata geçişteki en büyük zihinsel sıçrama ne o zaman?
Sadece kurallara uymaktan kendini aktif olarak dönüştürme iradesine geçmek mi?
Tam olarak bu. Amaç artık sadece dışsal kurallara uymak değil, içsel bir dönüşüm başlatmak, yani nefsini terbiye etmek. Makamları arasında tövbe etmek, bir topluluğa hizmet etmek, kibir, haset gibi kötü huylardan arınmak için mücadele etmek ve her zaman ümit var olmak gibi adımlar var.
Artık direksiyon tamamen iç dünyaya dönüyor.
Mesela o makamlardan biri olan hizmet etmek çok ilgimi çekti. Bu modern bireycilik çağında ne kadar radikal bir fikir, değil mi? Beni bir kenara bırakıp bizim bir parçası olarak erimeyi öğrenmek.
Çok radikal. Ve bu, egoyu yontmanın en etkili yollarından biri olarak görülür. Ego küçüldükçe üçüncü kapıya yer açılır. Üçüncü kapı, marifet kapısıdır. Yani bilgi veya irfan kapısı. Bu aşamada kişi ilahi sırları sezmeye, kendini ve evrenin işleyişini daha derin bir düzeyde anlamaya başlar.
Peki bu kendini bilme hali, tarikattaki nefs mücadelesinin bir sonucu mu? Yoksa tamamen yeni bir aşama mı? Aradaki fark ne tam olarak?
Çok güzel bir bağlantı kurdun. O mücadelenin bir sonucu ve meyvesi diyebiliriz. Tarikatta nefsini terbiye eden kişi, marifette artık kendi hakikatini görmeye başlar. Bilgi artık sadece kitaplardan okunan bir şey değil, kalbe inen, içselleşen bir hale, bir irfana dönüşür.
Bu kapının makamları arasında edepli olmak, sabretmek, cömert olmak ve en önemlisi kendini bilmek vardır. Çünkü Hacı Bektaş felsefesinde meşhur sözdür, kendini bilen Rabbini de bilir.
Ve zirve, dağın tepesi, dördüncü ve son kapı.
Son kapı, hakikat kapısı, yani gerçek kapısı. Yolculuğun zirvesi budur. Kişinin artık yaratıcıyla aradaki perdeleri kaldırdığı, onun varlığını her zerrede gördüğü, onunla bir olduğu idrak haline ulaştığı yerdir. Bu kapının makamları artık çok daha sembolik ve derindir. Toprak gibi alçak gönüllü olmak, 72 millete yani bütün insanlara, hatta tüm varlıklara aynı gözle bakmak, ayrımcılık yapmamak, ilahi sırları kavramak ve nihayetinde Allah'a ulaşmak yani vuslat.
Yani zirveye ulaştığında olay aslında benin tamamen ortadan kalkması. Bu hem çok korkutucu hem de çok özgürleştirici bir fikir.
Kesinlikle öyle. Ve Hacı Bektaşi Veli bu sistemin bütünlüğünü o kadar önemsiyor ki, eserde şöyle diyor. Eğer bu 40 makamın biri eksik olursa hakikat tamam olmaz. Bu sistemin ne kadar bütüncül ve birbirine bağlı bir yapı olduğunu gösteriyor. Atlanacak, es geçilecek tek bir adım bile yok.
Yani zincirin bir halkası bile kopsa bütün yolculuk anlamsızlaşıyor. Müthiş bir sistem. Peki bu dört kapılık yolculukta herkes aynı yerde değil tabii. Makalat insanları bu yolculuktaki konumlarına göre sınıflandırıyor mu?
Evet, sınıflandırıyor ve bu dört kapı sistemiyle birebir örtüşüyor. İnsanları manevi hallerine göre dört temel gruba ayırıyor. İlk grup abidler, yani ibadet edenler. Onlar şeriat kapısındadırlar. İbadetlerini yaparlar, kurallara uyarlar. Temel motivasyonları daha çok sevap kazanıp cennete gitmek, cehennemden korunmaktır.
Anladım. Peki bir sonraki grup?
İkinci grup zahitler, yani dünyadan el çekenler. Onlar da tarikat kapısına tekabül ederler. Dünya zevklerinden, maldan, mülkten bilinçli olarak uzak dururlar. Onların amacı da ahireti kazanmaktır. Ancak bunu dünyevi olanı aktif olarak terk ederek yapmaya çalışırlar.
En ikisinin de odağı aslında ahiret ama yöntemleri ve bilinç düzeyleri farklı. Birinde kurallara uyum var, diğerinde bilinçli bir feragat. Üçüncü grup olan ariflerin tanımı ise kaynakta gerçekten çok etkileyici.
Evet, üçüncü grup arifler, yani bilenler. Onlar marifet kapısındadırlar. Artık amaçları sadece cennet veya ahiret değil, ilahi bilgiyi, marifeti kavramak, hakikati bilmektir. Makalattaki o benzetme gerçekten çok güçlü.
Arifler su gibidir, hem kendilerini temizlerler hem de başkalarını.
Bu inanılmaz bir tanım. Bir saniye durup düşünelim. Yani bilgelik sadece kişisel bir aydınlanma değil, aynı zamanda toplumu iyileştiren aktif bir güç. Pasif değil, aktif bir bilgelik. Sadece kendini kurtarmak değil, etrafına da faydalı olmak. Günümüzdeki influencer kültürünü düşününce bu tanımın ne kadar derin ve anlamlı olduğu ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Bilginin sorumluluğu vardır diyor aslında. Bildiysen arındırmakla yükümlüsün. Ve son olarak dördüncü ve en üst grup muhipler, yani sevenler. Onlar hakikat kapısındadırlar. Onların temel motivasyonu ne cennet umudu ne de cehennem korkusudur. Sadece ve sadece Allah aşkıdır. Gönülleri ilahi sevgiyle doludur. Onlar için ibadet bir görev değil, sevgiliyle bir buluşma anıdır.
Yani yolculuk korku ve umutla başlıyor, bilgiyle derinleşiyor ve en sonunda saf sevgiye ulaşıyor. Motivasyon tamamen değişiyor.
Aynen öyle. Ama altını tekrar çizmek gereken en önemli nokta şu. Bu, insanlar arasında bir kast sistemi veya bir hiyerarşi değil. Bu, bir gelişim süreci haritası. Herkesin potansiyel olarak abidlikten başlayıp çabalayarak muhibliğe doğru bir yolculuk yapma imkanı vardır. Kapı herkese açık.
Peki, tüm bu derin yolculuktan sonra benim aklımda ne kaldı? Şöyle bir toparlayacak olursam, Hacı Bektaş Veli bize merkezinde sevgi, hoşgörü, akıl ve bilginin olduğu bir olgun insan olma yolu sunuyor. Makalat bu yolun son derece detaylı, adım adım ilerleyen bir kılavuzu, Dört Kapı Kırk Makam öğretisi ise sadece mistik öte dünyaya ait bir öğreti değil, aynı zamanda bu dünyada nasıl daha iyi, daha ahlaklı, daha anlamlı bir hayat yaşanacağına dair son derece somut, etik bir yaşam biçimi önerisi.
Günümüzle bağlantısını kurmak da bu yüzden çok kolay ve anlamlı. Bugünün kutuplaşmış, sosyal medya baloncuklarına hapsolmuş, ötekileştirmenin bu kadar yaygın olduğu dünyasında, Hacı Bektaş, yüzyıllar öncesinden gelen 72 millete bir nazarla bakmak, yani tüm insanlara ve hatta varlıklara aynı gözle bakmak, ayrım yapmama ilkesi veya her şeyden önce kibre kapılmadan kendini bilme öğretisi, bunlar her zamankinden daha anlamlı ve gerekli. Bu felsefe bize sadece bireysel bir manevi dönüşüm reçetesi sunmuyor. Aynı zamanda bu bireysel dönüşümün toplumsal bir barışa ve uzlaşmaya nasıl kapı aralayabileceğini de fısıldıyor.
Hacı Bektaşi Veli'nin çok meşhur bir sözü vardır. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Bugün senin için incelediğimiz bu kaynak, Sünni İslam anlayışını temsil eden bir kurum olan Diyanet tarafından yayınlanmış bir Alevi Bektaşi klasiği.
Yüzyıllar sonra farklı geleneklerin birbirlerinin temel metinlerini anlama, yorumlama ve herkesin erişimine sunma çabası, Hacı Bektaş'ın ilim ve anlayışa yaptığı bu tarihsel vurgunun en somut kanıtlarından biri değil midir? Bilginin aradan geçen 800 yıla rağmen farklılıklar arasında nasıl bir köprü kurabileceği üzerine belki de hepimizin biraz daha düşünmesi gerekiyor.